Teknofest'in ülkemizde özellikle ileri teknoloji için önemli bir adım olduğuna inanıyorum. Tüm emeği geçenleri kutluyorum, tebrik ediyorum.
Türkiye'nin ilk ayakları yere basmayan festivali. İnsan bir defa uçunca, bir defa ayakları yerden kesince bir daha asla normal bir şekilde yere basmıyor. Bunlar hep geleceğin trendi yarışmalar. Şayet bugünün teknolojileri üzerine bir yarışma kurgulasaydık yetişebilmemiz mümkün olmayacaktı. Ama geleceğin yarışlarına bugünden hazırlanarak inşallah ülkemizi hak ettiği yere milli teknoloji hamlesiyle genç kardeşlerimiz getirecek.
Bu başarı hikayelerine yenisini eklemek boynumuzun borcu. Biz Nuri Demirağlar'dan, Vecihi Hürkuş'tan, Takiyüddin'den, Lagari Hasan Çelebi'den ve Hezarfen'den ilham aldık. 2018 yılında büyük hayalimizi gerçekleştirerek Teknofest'in kapılarını dünyaya açtık. Gökyüzündeki hakimiyetimizi onlardan devraldık, ay yıldızlı bayrağımızı gururla dalgalandırdık. Gençlerimizle birlikte milli teknoloji hamlemizi gerçekleştirerek Türkiye'nin geleceğini yeniden yazdık. Ayakları yerden kesen tek festival TEKNOFEST, ilk senesinde 550 bin, ikinci senesinde ise 1 milyon 720 bin ziyaretçisiyle dünyanın en büyük teknoloji ve havacılık etkinliği olmayı başardı. Rekor üstüne rekor kırdı. Türkiye'nin en parlak gençleri birbirinden zorlu teknoloji yarışmalarıyla destanlar yazdı. Uluslararası çapta düzenlenen Teknofest'te dünyanın dört bir yanından yarışmacı ve takımlar katıldı. İlk senesinde 14 yarışma, 20 bin yarışmacı, 4333 takımla bir ilke imza attı. İkinci senesinde 81 il, 122 ülke, 50 bin başvuru, 17.373 takımla başarısına başarı kattı. Üçüncü senesinde pandemiye rağmen rakamlarını ikiye katlayan TEKNOFEST, 81 il, 84 ülke, 100 bin başvuru, 20.197 takımla dünyadaki en önemli teknoloji yarışmalarından biri olmayı başardı. Bu gurur hepimizin, bu gelecek hepimizin. Ülkemizin geleceğini yazıyor, ecdadımızın izinden yürümeye devam ediyoruz.
İşte bizim gençliğimiz. İşte bizim geleceğimiz. İşte bizim en büyük hazinemiz.
Dünyaya meydan okuyan Teknofest'in 4. yılı kutlu olsun.
Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest 2021'de şu an Hazarfen'in torunlarıyla birlikteyiz ve bugün dördüncü atışı gerçekleştirecek Pusula Roket takımıyla birlikteyiz ve kendilerini bir tanıyoruz, atış öncesindeyiz. Hemen hızlıca kendimizi bir tanıtalım. Duygularınız nedir bir öğrenelim.
Merhabalar, ben Raşit'in soyadım Buğda. Pusula Roket takımında aviyonik kısmına ilgileniyorum. Elektronikçiyim yani. Heyecanlı hissediyoruz. Yani uzun süredir emek verdiğimiz roketimiz uçacak havaya. Heyecanlıyız.
Teşekkür ederim. Hemen size geliyorum.
Merhaba, ben Yusuf Haktan Ceyhan. Kahramanmaraş Fen Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisiyim. Ben de roketin mekanik kısmında, kurtarma kısmında çalışıyorum. Bizim için çok farklı bir deneyim olacak. Buraya kadar geldiğimiz için mutluyuz. İnşallah atışı da başarılı bir şekilde yapıp döneceğiz.
Teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, Kahramanmaraş Fen Lisesi'nden İbrahim Sili. Yine aynı şekilde arkadaşlarımla aynı duyguyu, aynı heyecanı paylaşıyorum. İnşallah son atışımızı gerçekleştireceğiz bir problem yaşamazsak. Diyeceklerim bu kadar.
Evet, takım kaptanı mıydık Eren Bey?
Evet, merhabalar. Ben Eren Oruç, Kahramanmaraş Fen Lisesi'nden geliyorum. Takımımızın kaptanlığını ben yürütmekteyim. Aynı zamanda kurtarma sistemlerinden görev alıyorum. Atışa buraya kadar gelebilmek bizim için çok büyük bir gurur. Çok heyecanlıyız. Atışımızı birazdan görebilmek olmak, yani bir yıldır verdiğimiz emeklerin sonucunu görmek, onun haricinde rakiplerimizin sonuçlarını, roket atışlarını izlemek çok heyecan verici. O sesi duymak, bu koku, bu atmosferin kokusunu içimize çekmek ayrı bir duygu. Yani kesinlikle herkes buraya gelmeli, herkesi davet ediyoruz. Teknofest 2022'ye herkesi bekleriz.
Burada dün bütün gün uğraştığınız etiketleriniz var.
Evet, doğrudur.
Evet, bu kısımları, bunları anlatabilir misin? Nasıl aldınız?
Bizden hakemler 5 tane yeşil etiket istiyor. Başlangıçta 3 yeşil, 2 beyaz. Yeşil etiketlerimiz, ilk baştaki yeşil etiketlerimiz faydalı yük, faydalı yük, aviyonik ve kurtarma sistemleri. Onun haricinde 2 tane de beyaz etiketimiz oluyor. Aerodinamik ve yapısal. Saat 3'e kadar 3 yeşil etiket ve 2 beyaz etiketi almaya çalışıyoruz. Saat 3'ten sonra bu iki beyaz etiketimizi, aerodinamik ve yapısalımızı da yeşile çevirmeye çalışıyoruz. Yeşile çevirdikten sonra ise atış yapmaya kazanmış. Ertesi gün atışımızı gerçekleştirmek için alana gidiyor oluyoruz.
Evet, heyecan dorukta. Yani yaklaşık bir 10-15 dakika sonra atışınızı gerçekleştireceksiniz. Evet, Teknofest 2021'deyiz. Tuz Gölü'ndeyiz. Roket yarışlarında bu sene ilki gerçekleşecek lise kategorisindeyiz. Ve hemen 3. takımımızın yanına doğru gidiyoruz. Kendilerini bir tanıyalım.
Benim adım Evren. İstanbul'dan geldik arkadaşımla.
Evren, hangi lise, hangi okuldasınız? Onlardan da bahsetmenizi isteyeceğim.
İstanbul Hüseyin Avni Sözen Anadolu Lisesi'nden geldik. Üsküdar civarında. Şu anda diğer arkadaşlarımız rampaya gittiği için burada az kişi kaldık bu şekilde.
O aşamayı da anlatır mısın? Şu an onlar ne yapıyor, neyi bekliyoruz? Kısaca bunları bir anlatabilir misin?
Tabii biz roketimizi dün teslim ettik montajı yaptıktan sonra. Roketimiz o yüzden dünden beri Roketsan'ın elinde deposunda tutuluyordu. Şu anda onlar roketi oraya rampaya takmaya gittiler. Birazdan da rampaya takmak için atışı gerçekleştireceğiz. İçine bazı sistemleri koyuyorlar. Sonradan teslim aldığımız sistemleri. İş şu anda o şekilde gerçekleşiyor.
Evet, aileyle konuşabildiniz mi bu süreçte? Dün anlatabildiniz mi hiç? Aile arıyor mu devamlı?
Tabii herkes çok merak ediyor. Dün 12-13 saat boyunca telefona erişimimiz yoktu. Alandaki elektronik sebeplerden dolayı erişemiyorduk. O yüzden herkes merak ediyor tabii. Akşamları arayıp sevinci anlatıyoruz geçince. O da güzel oluyor.
Ne dediler? Peki akşam biz kazandık, atışa kazandık dediğinizde?
Tabii herkes çok tebrik etti. Çok sevindi herkes. Destekleri daha çok artıyor tabii doğal olarak herkesin böyle. Heyecanlanıyor herkes. Bizim kadar onlar da heyecanlı.
Şu an takip ediyorlar mıdır canlı yayınları?
Muhtemelen takip ediyorlardır.
Peki şu an telefonun yanında mı?
Evet.
Arayalım mı bir?
Olur.
Kimi arayalım? Şu an canlı yayında. İsim neydi? Hüseyin Evren Yılmaz. Kimi arıyorsun?
Annemi arayayım.
Anne, bir görüntülü arayabilir miyiz? Var mı öyle bir şey? Hiç görüntülü konuşuyor musunuz annenle?
Olur, arayabilirim.
Görüntülü bir arayacağız şu an annemizi. Annemizin duygularını alacağız.
Olur bakalım.
Yani şu an canlı yayında İstanbul'a bağlanacağız Tuz Gölü'nden. Annesiyle en son ne zaman konuştun annenle? Dün gece mi?
Dün akşam evet.
Dün akşam konuştun. Evet, şöyle kameraya doğru tutalım hatta.
Şöyle bakalım.
Ben aradan çıkayım.
Açar mı bakalım. Anne. Şu an canlı yayındayız seninle. Canlı yayındayız şu an.
Hangi kanalda? Açayım.
Efendim Teknofest şu an canlı yayında bütün sosyal medyalarda. Oğlunuz roket atışlarına hazırlanıyor şu an. Birkaç dakika içinde roketini, bir yıl boyunca uğraştığı roketini semaya çıkaracak. Sizin duygularınızı alalım dedik. Şöyle kameraya doğru sizi çevireceğim. Duygularınızı alacağım.
Ay çok çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. İnşallah iyi gider. Çok merak ediyoruz zaten. Ama artık çok gururluyuz. İnşallah çok iyi bir sonuç alacaklar.
İyi ki Evren gibi bir evlada sahipsiniz. Yani başarılarıyla göğsünüzü kabartacaktır. Şimdiden söyleyebiliriz. Geleceğin mühendisleri diyoruz onlara. Siz de başta desteğinizi esirgemezseniz biz de Roketsan, TÜBİTAK SAGE ve T3 olarak hep onların arkasında olacağız. Çok teşekkür ederiz. Duyguları nasıl?
Heyecanlıyız. Böyle olunca daha da bir heyecanımız arttı bir anda, evet.
Daha mı heyecanlı oldu?
Vallahi
Atış anında da olmadı. Anneye tekrar bağlanırız. Birebir söyleriz.
büyük ihtimalle bağlanırız zaten onunla, evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Hemen diğer takım arkadaşımızın yanına geliyoruz. İsim neydi?
Merhaba, ben Şefik Efe. Doğan Roket takımında aviyonikten sorumluyum, artı yer istasyonundan. Oysa şu an arkadaşlarım roket rampaya taşıdığı zaman ben de yer istasyonunda kalıp buradaki iletişimi test etmek üzere
Aviyonik dediğimiz bu işin temelinde yatan şey haberleşmeyi sağlayacaksın. O roketin düzgünce irtifaya çıkıp ve düzgün bir şekilde görevi tamamlaması sağlayacak olan kişi sensin. En zorlu görev senler.
beraber yaptık aslında. Aviyonik tarafta biz 3 kişiyiz. Ben, Ömer arkadaşım ve şu anda rampada olan Mustafa diye bir arkadaş daha var. 3 kişi beraber yaptık. Aynen dediğiniz gibi aslında.
Duygular nasıl?
Yani heyecanlıyız. Allah'a şükür inşallah yani güzel bir atış bizi bekliyor.
İstanbul'da 21-26 Eylül'de sizi de derece almış ve ödülü alırken görecek miyiz?
İnşallah. Allah nasip ederse.
İnşallah diyoruz. Allah nasip ederse. Teşekkür ediyoruz. Hemen diğer takım arkadaşımızın yanına geliyorum. Sizi tanıyalım.
Ben Ömer Faruk Tokgöz. Yine Doğan Roket takımında aviyonik üyesiyim.
Doğan, kaç gündür uyumuyorsun? Gözler kıpkırmızı Doğan'ın. Kaç gündür Ömer pardon. Kaç gündür uyumuyorsun?
Yani dün uyuduk güzel bir tek. Onun dışında hep öyle 3 saat falan uyuyorduk. Yani
Ömer, gözler niye kıpkırmızı?
<laughs> uykusuzluktan olabilir.
<laughs> Uykusuzluktan, yorgunluktan. Peki şu an rampada en çok korktuğunuz olay nedir? Bugün atış alanında en çok korktuğunuz olay nedir?
Yani ayrılma sisteminin çalışmaması olabilir. Paraşütlerin açılmaması.
Yani faydalı yükü bırakılmaması ve bırakıldığında paraşütün açılmaması. Açılsa bile bulunamaması mı?
Yani evet, o da olabilir.
<laughs> O da var.
O da var.
Evet. Çok heyecanlısın. Ben fazla sizi tutmayayım. Hemen diğer takımımızın yanına geçeceğiz. Takımlarımız çok heyecanlı. Bu sene ilk defa lise kategorisinde yarışıyorlar. Teknofest 2021'deyiz ve hemen ikinci atış hakkına sahip takımın yanındayız. Bir tanıtmanızı isteyeceğim kendinize.
İsmim Sadık, soyadım İnce. Ben Equinox Roket Takımı takım kaptanı, takım kaptanı değilim pardon. <laughs> Mekanik sorumlusuyum. Birazdan atışımız olacak. Bir yıldır verdiğimiz büyük emeklerin sonucunu inşallah alacağız. 10 dakikalık geri sayım şu anda başladı. İnşallah hepimiz umutluyuz. Veriler geliyordu en son. Kurtarmamız başarılı bir şekilde gerçekleşip paraşütlerimiz açılırsa roketimiz güvenli bir şekilde yere iniş yapacak ve kurtarmayı da yani roketimizi güvenli bir şekilde elimize sağ salim almış olacağız.
Sadık, dün fazla konuşamadık sizinle. Sizi bu roket takımına iten, roket yapmaya iten içgüdü neydi? Ne yöneltti? Neyden ilham aldınız? Ve ileride seni nerede göreceğiz biz? Hani hayalindeki Sadık İnce nerede?
Şöyle söyleyeyim, 2 yıl önce aynı bu şekilde bizim gibi bu masalarda duran abileri görüyordum. Çok hevesliydim ben bu işe. Sonrasında bizim hocamız yönlendirdi bizi bu işe. Hani böyle bir proje var deyince hepimiz meraklıydık zaten. Bu ekip çok hızlı bir şekilde kuruldu ve süreçte çok güzel bir şekilde ilerledi aslında.
Ben kendim ileride inşallah Roketsan şirketinde çalışıcı olarak görüyorum.
Yani Roketsan'ın ilerideki mühendisi, kıdemli mühendisi ben olacağım diyorsun. İçerideki mühimmatları ben yerli milli teknolojiyle kendim üreteceğim diyor. Peki ilham aldığın kişi nedir? Pes ettiğinde hayır pes etmemem gerekiyor, o yaptı ben de yaparım dediğin bir kişi var mı?
Çok kişi var ama şu anda bu işe yani hayal kurmuş tek kişi Selçuk Bayraktar olduğu için şu anda bizim şeyimiz
Neden Selçuk Bayraktar?
yani şöyle söyleyeyim, bu işin başı çünkü onlar. Yani onlar olmasaydı şu anda biz burada bu işlerle uğraşmıyor olacaktık. Yani belki de evde yatıyor olacaktık.
Evet, zamanında Hazarfenler, Lagariler olmasaydı Selçuk Bayraktar olmayacaktı diyorsunuz. Ama şimdi Selçuk Bayraktar olmasaydı biz olmayacaktık diyebilir miyiz?
Evet, tabii ki de.
Evet, hemen diğer takım arkadaşa geçeceğim ama burada bu sistemi de anlatabilir misiniz? Antenlerimiz var. En önemli kısım burası galiba çünkü. Hemen onu da arkadaşımdan anlatmasını isteyeceğim. Şöyle yavaşça zarar vermeden yanına doğru geçeceğim. Evet, şu an elinde de bir parçası duruyor. İlk önce kendini tanıtmanı isteyeceğim. Sonra neler oluyor burada kısaca anlatıyorsun.
Merhaba, ben Ekinoks Roket Takımı Mekanik Sorumlusu Osman Elmacı. Bu gördükleriniz bizim ana ve yedek uçuş bilgisayarlarımızın antenleri. Bu da faydalı yük antenimiz. İnşallah atışı ve kurtarmayı başarılı bir şekilde gerçekleştirdikten sonra bu antenler sayesinde vasıtasıyla haber alıp kurtarmalarımız gerçekleştikten sonra yerlerini, konumlarını tespit edip alana intikal edip onları da buraya alacağız inşallah.
Evet, kısaca şöyle anlatayım. Roketi kaldıracak, roketi ateşlemesinde en önemli kısım burası. Ama roket havalandıktan sonra, belli bir irtifaya geldikten sonra inanın görüntülerimiz şöyle olacak. Arkadaşlar şöyle gidecekler. Bu elindeki antenle sağa, sola doğru o roketteki, değil mi, frekansı yakalamaya çalışacağız.
Roketteki aviyonik sistemler antenlerimize nerede olduklarını bildirecekler. Biz de bunun vasıtasıyla yerlerini tespit edeceğiz.
Evet, başarılar diliyorum. Hemen diğer takım arkadaşımızı yanıma alacağım. Şöyle ön tarafa doğru alacağım ben. Şöyle. İsim nedir?
Mehmetcan Bayrakçı, Ekinoks Roket takımının takım kaptanıyım.
Kaptanım diye anons etti kendine <laughs> direkt. Haberiniz olsun. Koltuğunuzda gözü var.
Ya öyle olabiliyor. Çünkü çok yoğun bir çalışma oldu. Yoğun bir çalışma olduğu için de yani kaptanlık işi artık yani geç şöyle yani herkes yoğun bir çalışma gerçekleştirdi.
Hangi ilden geliyoruz bu arada?
Konya.
Konya'dan geliyorsunuz. İkinci teslim ettiniz siz roketinizi. Ve ikinci atış hakkına sahipsiniz. Duygu nedir? Şu an içinden ne geçiyor?
Ya duygu şöyle, bir senedir emek verdiğimiz için hani bir senedir emek verdik. Yani tasarladık, düşündük, tasarladık, ürettik. O süreçlerin hepsini gördük. Hani düşündüğümüz, tasarladığımız şeyler şu anda hani somut bir şeye dönüştü. Soyut olan bir şey, bilgisayar programlarında olan bir şey, somut olarak bir şeye dönüştü. Biz zaten bu teknoloji yarışmalarına katılmayı çok istiyorduk. Böyle üretmeyi de çok seviyoruz böyle işlerde. Hani soyut bir şeyi somuta çevirdik. Şu an çok, çok mutluyuz. Aynı zamanda da Roketimiz rampaya yerleşti. 10 dakika içinde veriler gelecek. İnşallah güzel bir kurtarma yapacağız yani.
Şimdiden başarılar diliyorum. Geri sayımda bütün takımlarımızın hep yanında olacağız. Ondan geriye doğru sayacağız. O heyecanı sizlerle paylaşacağız ve günün ilk atışını gerçekleştirecek Adana'dan gelen bir takımımız var. Adana 01 plakaya sahip ve onlar da dün ilk roketlerini teslim eden, birinci teslim eden takımdı. Hemen şöyle yanıma doğru alacağım takımımızı. Evet, siz tanıyalım hemen.
Adım Emre Okutucu. Adını Bilsem'den katılıyoruz, Adana'dan. O kadar.
Bu kadar, bu kadar. <laughs> İlk heyecan nedir, neler hissediyoruz, bunlardan bahsetmeni isteyeceğim.
Heyecanlıyız. Gurur duyuyoruz öncelikle genel olarak takımla ve yaptığımız şeylerle. Bir senelik uğraşların sonucunda buraya kadar gelebildik ve atışımızı yapacağız birazdan. Ve heyecanlıyız fazlasıyla.
Fazlasıyla bir heyecana sahibim diyorsun. Hemen geleceğin kadın mühendislerinin yanına geliyorum ben. Sizleri tanıyalım.
Ben Fatma Tuğan Temelli, 10. sınıfa geçtim. Çok heyecanlıyız çünkü çok büyük bir emek var. O yüzden şu an emeklerin sonucunu alabilecek miyiz? Heyecanla bekliyoruz.
Evet, şu aileyle konuşabildik mi? Durumlar nasıl dün? Çünkü belli bir 12-13 saat aileyle hiç irtibat kuramadınız. Telefonlarınız yoktu çünkü alandaki güvenliğiniz için. Evet, aileniz ne dedi? Akşam irtibata geçebildiniz mi?
Evet, akşam direkt aradık zaten. Onlar da aşırı heyecanlı.
Heyecanlardı. Evet, hemen bu arada hazırlıklar yapılıyor. Roket alanında da görüntü vereceğiz. Biraz da bu arkadaşımın hemen ardından roket alanında bir bağlantı kuracağız.
Sudenaz Sofuoğlu ben yine Adana Bilim ve Sanat Merkezi'nden. Çok heyecanlıyız yani şu an kalbim orada atıyor, rampada atıyor.
Şu an canlı yayında da biz de oraya bağlanacağız. Rampada neler oluyor onu da göreceğiz. Evet.
Keşke bir de görsek şu an.
Evet. Son takım arkadaşımız var. Ondan da birkaç cümle alacağız. Hemen alandan ayrılacağım ben çünkü.
Ben de Gözden Az Yılmaz. Şu anda kontrol ediyoruz. Rampaya takıyorlarmış. O yüzden bir tık meşgulüz <laughs> ve gerginiz.
Şu an evet rampaya takıyorlar derken roketin rampaya yerleştirdikten sonra burada bağlantı kurması gerekiyor. Ve buradan da sen sorumlusun sanırım.
Arkadaşlarla sorumluyuz.
Sorumlusunuz. Ben sizi fazla tutmak istemiyorum. Başarılar diliyorum. Birlikte ondan geriye doğru sayacağız birazdan. İnşallah başarılı bir atış gerçekleşecek. Faydalı yükümüzü bırakacağız ve uygun irtifadan düzgün bir şekilde roketimizi tekrar bulacağız diyoruz. Evet. Aksaray'dayız. Tuz Gölü'nde, Hisar Atış Alanı'nda roket yarışmalarının ikinci günündeyiz ve ekip takımlarımız burada. İlk dört takımımızla röportajımızı gerçekleştirdik ve ben şu anda roket alanında neler oluyor onu göstermek istiyorum size canlı yayında. Mümkünse ben rejideki arkadaşlarımdan şöyle roket alanındaki görüntülere bir bağlanalım diyorum. Sonra burada alanda, evet şu an görüntülerde oradaymışız. Evet şu an roketlerimiz gösteriliyor, bağlantıları gösteriliyor. Ama ben alanda değerli Roketsan'ın insan kaynakları var. İnsan kaynaklarıyla görüşmek istiyorum çünkü onlar burada insan avcılığı da yapıyor. Çünkü geleceğin mühendislerini arıyorlar ve onlar da burada görüşebiliyorlar. Ben Roketsan'ın değerli yöneticileri şöyle yanıma doğru davet edeceğim. Hemen yayında. Şöyle.
Burada Teknofest'te sadece roket yarışları, otonom araç yarışları değil. Evet, şu an roketler hazırlanıyor. Roketler hazırlanıyor. Öyle bir uyarı geldi bana da. Roketler hazırlanıyor. Evet, ben o sırada hemen Roketsan bir tanıyalım size.
Merhabalar, ben Roketsan İnsan Kaynakları ve Akademi Direktörlüğü Akademi Müdürü Tuğçe Balaman.
Tuğçe Hanım, neler oluyor burada? Neden buradasınız? Bir kısaca anlatabilir misiniz?
Biz öğrencilerimizi görmek için buradayız. Bugün ve dün lise öğrencilerimiz buradaydı. Onların gelecekleriyle ilgili, gelecekte mühendis olmalarıyla ilgili onları etkilemeye, onlarla gelecekte Roketsan'da çalışmalarıyla ilgili onları tespit etmeye, headhunt yapmaya geldik aslına bakarsanız.
Evet. Bir nevi insan avcılığı yapıyoruz burada.
Aynen öyle. Birazcık onun için buradayız. Ayrıca biz akademi tarafı olarak da onların bir sonraki yarışmalarda daha iyi olabilmeleri için neler yapabiliriz diye düşünüyoruz. O tasarımları yapmak üzere buraya geldik.
Peki şu an burada olmayıp canlı yayını izleyen ama Roketsan'la irtibata geçmek isteyen öğrenci arkadaşlarımız, mühendis arkadaşlarımız neler yapmalı? Size nasıl ulaşabilirler?
Bize web sitemiz üzerinden ulaşabilirler. Web sitemizde bizim başvuru sayfamız var. Orada özgeçmişlerini bırakabilirler. Staj yapmak için Vizyoner Genç üzerinden bize ulaşabilirler. Başarılı oldukları her zaman biz onların arkasındayız. Bizimle beraber yol alabilirler.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, burada şu an anons da geliyor. Evet, şu an ilk roket rampaya koyuluyormuş. Anons da geliyor burada. Alanda roket atışlarından sorumlu arkadaşlarımız var. Onlarla da hemen konuşacağız, yanına geliyoruz kendisinin. Orçun Yıldırım. Yıldıran, Orçun Yıldıran kimdir? Buradaki her şey şu an siz koordine, kulağımız hep sizde oluyor, siz koordine ediyorsunuz. Göreviniz nedir ve şu anki durumu anlatabilir misiniz?
Ben şu anda atışların koordinasyonundan sorumluyum. Roketsan Test Mühendisi Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Burada arkadaşların güvenli bir şekilde atışları icra edebilmesini için buradaki koordinasyonda görevliyim.
Şu anki durum nedir? Anons geçtiniz şimdi.
Şu an arkadaşların roketlerini hazırlamak için tanıdığımız 10 dakikalık süreleri doldu. Yavaş yavaş roketlerini tek tek bütün takımların rampaya alıyoruz. Rampaya alındıktan sonra da yaklaşık bir 5 dakika içerisinde tüm takımların haberleşme kontrolleri yapılacak. Bu haberleşme kontrolleri tamamlandıktan sonra da atışlara başlayacağız.
Şu ana kadar sorun yaşayan bir takımımız var mı? 4 takımımızdan, ilk 4 takımımızdan hiç.
Şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadık henüz. <laughs> İnşallah yaşamayacağız da o şekilde ümit ediyoruz.
Şu an henüz bir... İnşallah yaşamayacağız. Evet, 5 dakika içinde de yerleştikten 5 dakika sonra da atışlar gerçekleşecek. Yani Orçun Bey ve ben Ramazan Bozkurt şu an roket yarışlarındayız. 5 dakikamız var. 5 dakika sonra atışlarla sizlerle birlikte olacağız. Bu sırada geçen sene neler olmuş, yani 4 yıl boyunca 4. yılımızdayız ama neler olmuş, bunlarla ilgili videolarımızda sizlerle olmaya devam edeceğiz.